Cümleten selamun aleyküm. Evet değerli vatandaşlarım, bugün Koyu Metsis Kilisesi'ndeyim. Şimdilik yıkılmış tabi, harabe halinde. Evet, milattan sonra 6-8. Yüzyıl arası tarihlerinde görülmektedir işte. 3 bölümden oluşuyor. Bakın yıkık bir an haldedir buralar. Kilise. Biraz sonra sizi yine bir şeye götüreceğim. Biliyorsunuz burası da kiliseymiş zamanları değerli vatandaşlarım. Evet. İznik'in her tarafı tarih. Eski hali. Yapılık hani yıkılmadan önceki hali. Evet. Buradan da vatandaşlarıma saygı, sevgilerimi gönderiyorum. Biraz sonra değişik bir yere sizlere tanıtacağım. Saygılarımla hoşça kalın.